Herkese selamlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldik. üç artı bir ayrı mutfak. yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu. Temel oturumu kırk beş metrekare. Bitişik nizam. Ama bahçe tamamen kendine ait. Ayrıyetten bahçede otoparkımız da mevcut. Biraz sonra size yan taraftaki villadan örnekler vererek üst kısma güzel bir pergole yapabileceğinizi anlatacağım. Yan tarafınız zaten diğer villadan biraz daha izole hale getirilmiş. Çim çit yapılmış. Bu da bizim avantajımız olmuş. Ekstra bir çim çite gerek yok. Zaten müteahhit firmada ön kısımları, hatta belki yüksek ihtimalle yan tarafı da komple müteahhit firma yapmış olabilir. Dış tarafta taş duvar işçiliğimiz var. Sağ tarafımızda bahçe otoparkımız. Villanın renklerini de gösterir misin? Ahşap tonlarda beyaz, biraz da gri. Fakat birinci kata kadar olan kısımda seramikler kullanılmış. altmışa yüz yirmi siyah, hafif de gri tonlar mevcut. Güvenlik kameramız mevcut. Bu arada yaya giriş kapısıyla otopark kapısı aynı yerden bulunuyor. Sol taraftaki bahçe alanını da gösterir misin? Tek araçlık bir otopark. Çok büyük değil. Bu alanda güzel bir veranda alanımız var. Yan villayı da gösterirsen eğer dilerseniz üst kısma hem otoparkınız için hem de buradaki veranda alanınız için böyle bir pergole yapabilirsiniz. Güzel olur. Dilediğiniz zaman da hatta şöyle de yapabilirsiniz. Kış bahçesiyle, yani cam mekanla etrafını çevirebilirsiniz. Kışın, yani yazın açar, kışın kapatırsınız. Bu da güzel olur. Ekstra bir oturum alanı daha sağlamış olabilirsiniz. Salon biraz benim gözüme küçük geldi çünkü. İç kısma doğru geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Aydınlatmalarımız bahçe duvarlarının üzerinde mevcut. Villaya geçmeden hemen fiyat bilgilendirmesini yapalım. Detaylı bilgi için videoyu izlediğinizde bizi arayıp fiyat güncellemesi alabilirsiniz. Bu alanda güzel bir bahçe alanımız var fakat burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Burayı müteahhit firma daha ayırmamış ama yüksek ihtimalle ayıracak. Bu alandan burası ayrılacak. Çünkü bizim mutfağımızın servis penceresi burada. Yan villamızın servis penceresi de burada. Panjurlarımız olduğu için diğerinki kapalı. Yine bahçede ekilebilir yeşil alanımız mevcut. Güzel de bir hobi bahçemiz var. Buraya da isterseniz bir pergole yapıp, hatta şöyle de yapabilirsiniz. Pergolenizi yapıp buraya da bir barbekü yaptırırsanız arka taraf akşam güneşini alacağı için gündüz güneşini almayacak. Şu an mesela sıcak değil. Saat üç elli dört gibi diyebilirim. dörde on var. Sıcak değil. Gayet güzel. O yüzden bu alanı kullanabilirsiniz. Kat kalorifer alt tesisatımız döşeli. Isı pompasına koyabileceğimiz yer burada mevcut. Klima, merkezi klimalarımız mevcut arkadaşlar. Borular içeriden çekildi. Buraya motorları gelecek. Güvenlik kamerası bir de oradan gösterirsen. Bu alanda mutfaktan çıkabileceğimiz yer burada mevcut. P V C sürgülü kapımız var. Giriş kısmındayız. Antrede giriş kısmındayız. Güzel bir çelik kapımız var. Ağır. Siyah tonlarında. Şöyle gel merdivene çık istersen, arka taraftan gösterelim.
Başta antre alanının olması çok güzel arkadaşlar. Temel oturum biraz küçük. kırk beş metrekare dedim. Bunun içerisine bu antre de dahil. Küçük yani bir misafir V C'miz de dahil. Mutfağımız ve ayrıyetten salonumuz da dahil. Biraz küçük gibi geldi bana ama dediğim gibi ön tarafa bir kış bahçesi yaparsanız ekstra bir oturum alanı sağlamış olabilirsiniz. Fiyatlar aldı başını gidiyor çünkü. Burada güzel bir portmanto yapılmış. Ayakkabılık, askılık, raflık. Bu da güzel düşünülmüş. Burada bir misafir V C'miz var bu arada. Şık bir V C. Yani güzel yapmışlar. Ben girmeyeceğim. Ahşap tonlarında beyaz klozet kapakları ve el yıkama lavabosu, ayrıyetten çamaşır makinesi giderimiz de bu alana yapılmış. Ama tabii ki en üst katta bir tane daha olması gerek. Mutfaktan başlayalım. Şöyle gel Şahin. Salon alanına geçeceğiz. Güzel bir mutfak alanımız var. L şeklinde, yarım U hatta öyle söyleyeyim. Yarım U. Güzel bir mutfak alanı, siyah iskeletler, beyaz kapaklar, ayrıyetten siyah granit ve duvar arasında, duvarla granit arasında siyah fayansın olması güzel olmuş. Ayrıyetten sekiz tane de prizimiz var. Ve bu alanda güzel bir televizyon koyabileceğiniz kablo çekilmiş. Duvarda tam televizyonluk olmuş aslında. Televizyonunuzu çekip buraya bir yemek masası atarak hem burada kahvaltı yapıp akşam yemeği yerken televizyonda izleyebilirsiniz. Bu alandan bahçeye çıkışı zaten söylemiştik. Mutfak gayet kullanışlı. Burada yatay bir servis penceresi verilmiş. Zaten dıştan bunu siz detaylı gördünüz. Ama ben yine belirteyim. Bu servis penceresi de çok güzel olmuş. Bu arada evin ısı yalıtım sistemi çok iyi. Ben şu an içeride, yani dışarıda biraz daha sıcağı hissediyorduk ama şu an çok serin. Bu serinlik bizim için güzel. Bazı evlere giriyoruz. Yazında sıcacık, kışında buz gibi. Bir oran orantı yok. Şu alana geç isterse. Salon alanındayız. Kat kalorifer tesisatlarımız döşeli demiştik. Alt kısımda, yani temel oturumda her yer seramik zemin. Her yer seramik zemin. Avizemiz çok güzel. Bu alanda yaşam ünitesini gösterir misin? Ahşap kolonlar verilmiş sağ ve sollarda. Arka tarafta da antrasit gri rengi. Diğer duvar renklerinden daha koyu bir renk kullanılmış. Buradan bahçe verandasına çıkabileceğimiz alan mevcut. Bahçe verandasında dediğim gibi kış bahçesi yapmış olsaydık, yapacaksak eğer, buradan direkt kış bahçesine çıkabilirdik. Bu da güzel olur. Merkezi bir lokasyonda demiştim zaten. Ulaşımı rahat. Gerçekten buranın piyasa değerinin biraz daha altında ki zaten biz bugün konuştuğumuzda yükselteceğiz dediler. Bakalım akıbiyet belli olduğunda biz size haber vereceğiz. Zaten videonun altına da mutlaka videoyu izlerken açıklama kısmına bakın. Çünkü fiyatlar değişiyor ve biz oraya fiyatlarının güncel olanlarını yazıyoruz. Güncel fiyatları aşağıda yazılı oluyor. Bu alanda güzel bir antre alanımız, iki odamız, bir banyo lavabomuz var. Fakat bu katta ebeveyn odası mevcut. Çünkü ebeveyn banyosu da var. Gel böyle Şahin. Bu banyo lavaboyu gösterelim. Şık bir banyo lavabo karşılıyor bizi burada. Ahşap dolaplar kullanılmış. Antrasit gri. Ayna da çok güzel. Sağ tarafta bir duşakabinimiz var. İçerisi ahşap görünümlü seramiklerle döşenmiş. Bu arada ben de bu duş başlıklarını çok beğendim. İçeride de bir gömme rezervuarımız mevcut. Direkt merdivenden çıktığımızda sol tarafta kalan Odamıza bakıp ebeveyn banyolu odaya geçeceğiz. Burada da güzel bir avize kullanılmış. Yerler laminat zemin. Şunu da böyle takalım. Az önce sallandı. Çitalarla, kapı çitalarıyla yerdeki süpürgeliklerin uyumu da gayet güzel. Odalar laminat zemin. Alt katta aşağısı tamamen seramikti. Neden? Zaten mutfak ayrı olduğu için seramik olmak zorunda. Herhangi bir akıntıda şişmesin, sıkıntı olmasın diye. E, salon zaten seramik. Ayrıca ekstra bir serinlik katmış. Mesela aşağıdaki serinlikle buranın arasında hiç yoksa bir iki derece oynadı gibi geliyor bana. Tabii ki bunun da sebebi biraz da şu. Arka taraf aşağı biraz daha az güneş görüyordu. Bu taraf şu an güneş batıda olduğu için daha iyi güneş görüyor. O odada tabii ki değişkenlik gösterecek. Diğer odaya doğru geçelim. Üst katında temel oturumu elli metrekare. Aşağısı kırk beş, yukarısı elli. Bunun bir üstü de tekrardan kırk beş metrekare. Burada güzel bir ebeveyn odamız var. Mesela burada da güneş olmadığı için yine aynı aşağıdaki serinliğin birebir aynısını hissedebiliyorum. Televizyon ünitemiz çekili. Yerler laminat zemin, zaten söylememe gerek yok. Görüyorsunuz. Aydınlatmalar gün ışığı ve beyaz. Yatak başlıkları bu alana gelecek. İki tane boylamasına aydınlatma penceremiz bırakılmış. Merkezi klimaların çekilmiş olması güzel. Mesela bunun motoru çatıda veyahut arkada. Tam bilmiyorum şu an nerede. Ama orada değil. Ondan eminim. Mesela diğer villayla veyahut villadan girdiğinizde çelik kapıya gider kısımda gözükmeyecek. O da güzel bir şey. Görünüm açısından kötü oluyor işin açıkçası. Bir balkon alanımız var. Balkon alanını gösterip sonra ebeveyn banyosuna bakıp üst kata doğru çıkacağız. Ön cepheye bakan güzel bir balkon alanımız var. Aşağı tarafta araba park edebileceğimiz alan ve verandamız. Karşı tarafın yaptığı verandayı da üstten gösterir misin? Bence çok daha klas gözükmüş. Çok daha güzel gözükmüş. Ayrı bir hava katmış eve. Tabii bu aynı zamanda şu arkadaşlar, kış bahçesini yapmadınız. Mutlaka bir çatı yapın. Arabanız için. Arabanız için çünkü güneş e biliyorsunuz yakıyor zaten. E böyle bir villa aldınız. Üstü kapalı bir araba garajınız olmazsa da olmaz bence. O yüzden kesinlikle şart. Bu alanda bir banyo lavabomuz var. Diğeriyle çok benziyor. Hatta birebir aynı. Duvarların seramiği gri. Aşağılarda aynı şekilde gri. Duşakabinin içi ahşap görünümlü kahverengi. Duşakabin zaten siyah. Bunları zaten görüyorsunuz. Gösteriyor şu an Şahin. Üst kata doğru çıkalım. Üst katta videoyu sonlandıracağız zaten. Üst katta bir, bir yatak odamız, bir banyo lavabomuz, bir terasımız var. Terasımızda muhteşem bir deniz manzarası var. Bu arada alttan çıkarken onu göstermedim. Sağ tarafta sabitlenmiş güzel aydınlatmalar olan, sarı güneş aydınlatmalar olan raflıklarımız var. Yani gömme, rezerv, gömmemiz, gömme yerimiz var. Onları da siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hiçbir şey koymasanız bile çok sırıtmaz işin açıkçası. Yine aşağıdakiyle birebir plan görüyoruz. Sağ tarafımızda oda yerine teras, sol tarafımızda da güzel bir Terasa ve banyo lavaboya bakalım. Şöyle söyleyeyim. Ee, benim boyum bir yetmiş. Şu an burası bir yetmiş arkadaşlar. Bu alandan sonrası tamamen kullanılmaz. Bu bariz belli. Kimse kimseyi kandırmasına gerek yok. Orası çöp demeyeyim de bir gardırop yaparsanız orayı çekmeceli size gelen güzel olabilir. Buraya kadar gelecek o çekmeceler arkaya doğru gidecek. Saklama alanınız da güzel olmuş olur. Böyle düşünebilirsiniz. Yatak. Burası aslında biraz daha misafir odası. Öyle söyleyeyim ben size. Hiç anlatmama bile gerek yok. Zaten hep misafiriniz gelecek. Geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de çok uzun süre kalmaz. Misafir odası yaparsanız pencereniz mevcut. Aydınlatmalarımız zaten var. Bu oda sadece misafir ayrılır. Bir de neden? Banyo lavaboda kullanabilirsiniz. Mesela şu an kameradan sonrası eğik. Buradan biraz daha geniş gözüküyordur muhtemelen. O yüzden kamera şu an eğildi aşağıya. Hani bu tarafı doğal olarak direkt raf alanı, saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Misafir odası. Ayrıca misafir banyo da olur burada hem. Misafiriniz hiç aşağı kata inmeden, aşağıdaki banyo lavaboyu kullanmadan bu banyo lavaboyla işini halleder. Gösterir misin şöyle bir banyo lavaboyu? Buradaki dolaplarımız daha farklı sanki. Daha da şık gibi geldi bana. Daha da güzel. Tabi burada bir çamaşır makinesi yeri de olması lazım. Evet, çamaşır makinesi yerimiz yok burada fakat termosifon koyabileceğimiz alan da burada mevcut. Çamaşır makinesi sadece bir tane vardı. O da alt katta. Duşakabinde banyo lavabolar birebir aynı. Hatta şunu söylemem gerekirse bu evde tam müstakil bir villa kadar banyo lavabo var. Neden? dört tane V C, üç tane banyo var. Bir banyo V C ebeveyn, en altta bir V C, ayrıyetten bir orta katta ortak kullanım banyo V C ve bu katta da bir banyo V C'miz daha var. Bu da güzel düşünülmüş. Burada bir mutfak gideri bırakılmış. Aynı zamanda şöyle gözlüğü de takacağım. Güneş var. Burada televizyon skart girişimiz çekili. Kat kalorifer tesisatımız buraya kadar çekilmiş. Bunun sebebini söyleyeyim size. Ekstra bir oda yapmak isterseniz bu odanın da bir ısınma sorunu olacağı için e, bunu müteahhit firma önceden çekmiş. Güzel bir incelik yapmış. Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Ama her şeyden önce muazzam bir manzara var. Ben direkt manzarayı gösterecektim aslında ama muhabbet muhabbeti açınca şu manzarayı göstereyim size. Harika bir manzara var. Önünüz kapanmıyor. Neden kapanmıyor? Aslında önünüz yapılacak inşaat. Fakat biz sağ tarafımıza kadar denizi görüyoruz. Deniz buradan net bir şekilde net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biz deniz görünmeyen yerlerde zaten denizi çok önemli bir şekilde görmediğini belirtiyoruz. Ama buradan muazzam bir manzara var. Hatta burada oturup bir şeyler içmenin keyfi farklı olabilir. Fiyat kısmına tekrardan gelelim. Biraz daha özelliklerinden bahsedip videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi çok uzun tutmak istemiyorum. Ayrıca kiremit çatı var burada. Onun bilgisini vereyim. Kiremit çatı da çok güzel. Isı ve yalıtımın zaten nereden geldiğini anlayacaksınız. Anlamışsınızdır. Yukarıda da klima borularının çıkışını görüyorsunuz. Güzel bir teras alanımız var. Yerler seramik zemin. Merkezi bir lokasyonda, ulaşımı rahat, her yere yakın. Yani şöyle özetleyeyim. Liman, Adnan Menderes Bulvarı ile İnönü Bulvarı'nın arasındayız. Her iki yerden de denize yakınız. Buradan Sağtur plajına, Sağtur plajındaki Büyük Anadolu Oteli'ni gösterir misin? Görünüyorsa eğer kubbelerden anlarlar zaten. Büyük Anadolu Oteli plajı, yani Sağtur plajı. Oraya yakınız. Araba ile altı yedi dakika. Buradan Altınkum sahili araba ile on on iki dakika. on on iki dakika. Lokasyon güzel, mahalle güzel, semt güzel, alışveriş merkezi. Şöyle söyleyeyim, bir alışveriş merkezinin de arkasındayız direkt. Bu da güzel bir şey. Fiyat olarak üç artı bir ayrı mutfak, yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu, bahçede otoparklı. Güzel bir villa. Kalitesini zaten siz gördünüz. Bir de kış bahçesi eklerseniz, e, bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ diyorlar ya, tamamen öyle. Bakarsanız bağ, bakmazsanız da dağ. Her şey sizin elinizde. Ev sadece baktığınızda ilk başta bir beton parçası. Siz güzelleştirdikçe o aile ortamını hissedersiniz. O evi, maneviyatı hissedersiniz. O yüzden kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yer, bir ev, bir villa, bir lokasyon ayrıyetten. Burayı yerinde görmek ve daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da takıldığımız veyahut anlatmayı unuttuğumuz bir yer olursa lütfen belirtin. Şurayı anlatmadın deyin, anlatmadınız deyin. Biz de ona göre kendimizi toparlayıp düzeltelim. Size de daha iyi bir sunum yapabilelim. Çünkü sizin için çalışıyoruz. Onun da bilgisini dipnot olarak vermiş olayım. Lütfen yorumlara görüşlerinizi yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.